Evet, papaz, haham, hamı, rahip, rahibeler, şey ahame mi deniyor bilmiyorum. Bayan ahame, ahame ne oluyor rahip, rahibedeki gibi. Ee, neyse, e, kitap ehli e, ne uyarmak zorundayım. Yani Kur'an'dan öncekileri. Şimdi neresinden başlayalım? Şey, kan, yaram kanıyor sandım da. Bir iş buluştu. Eh, aşırı hareketsizlikten herhalde. Bir yara oluştu da. Şimdi Nisa yüz elli dokuzda size bir uyarı var. Papazlar, hahamlar, kitap ehli. İyi dinleyin. E, bu Kur'an değiştirilemeyendir bu arada. Yani kitaplarınız gibi değil. Kitaplarınız eğri büğrü bir yerde. İşte bunu size anlatıp uyaracak kişi de şeytanoğlu sandığınız Antichrist, Omen. <laughs> Omen diyorsunuz, Omen, Omen neyse işte. Karanlık Prens falan diye karalamış geçmişteki kafir papaz. Halbuki sizi uyaracak biri. Muhammed'in anlattığı bir uyarıcı Mehdi. Gerçek yani Arapların yani Muhammed'in lisanında e, ki ismim o. Satanistlerin dünyasındaki e, arasındaki ismim Lucifer. Şeytan sanıyorlar beni. Öbürü de papaz, geçmişteki papaz gibi şeytanoğlu sanıyor. İftiradır. Şeytan falan değilim. Sizi kurtarmaya çalışacak biriyim. Uyarıp. Hı. Gerçek Mehdi'yim. İşaretler bende. Nereden eminim? Çünkü işaretler bende. Şimdi burada görüntü sermek zor. Şöyle bir, biraz görünüyor galiba. Işık arkada kaldı. Ee, neyse. Göstermiştim. Videolarda bir işaretleri gösterdim. Altı yedi işaret saydım. Şimdi Mehdi benim yani. Mesih sanılan Mehdi. Yani Betlehem yüzünden beni Mesih sanmış kahinleriniz. Neyse. Ee, nerede kalmıştık? İyi beslenemiyorum da. Amerika açlık oyunu yapıyor. Ee, maaşlarımızı hayatı zorlaştırıp maaşları da kısınca böyle işte B on iki bitiyor tabii. Böyle donuyorum orada. <laughs> İyi. Öyle. Benim hatam değil. Biden yapıyor. <laughs> C H P seçtiler diye Türk halkı. Şimdi bak neyse. Siyaseti boş ver. Şimdi uyarılmanız gerekiyor. Görevimi yapmam gerekiyor. E, tercih sizin. Ben anlatacağım, uyaracağım sizi. Tercih sizin.
Bir kere Muhammed'in anlattığı kesinlikle benim. <laughs> İşaretleri saydım. altı yedi tanesini. Hatta onu geçmişti de unuttum. sekiz sene oldu. Tanıyamıyor Türkler beni. Onun için son şans sizi deniyorum. Papayı falan uyarın işte. Haçlı dünyasını uyarın. Haçta lanet var bu arada. Onu da anlatmıştım. Şimdi ama şimdi Nisa yüz elli dokuzdaki uyarıyı yapalım. Ölmeden önce kitap ehlinden, yani sizden, papaz Feham'dan, Rahip, Rahibe, Yamen işte sizlerden ona inanmayacak kimse yoktur. Ee, bir dakika. Aleyhim diyor. Aleyhim. Aleyhim Arapça. Aleyhim nedir? Aleyhine şahitlik edecek. Ee, tekim geçmişteki e, kitaplara uyanlardan hiçbiri yoktur ki ölümü anında ona e, iman etmiş olmasın. Çünkü neden? Artık sınav bitiyor ya ölüm anında. Ölüm geldiğinde sınav bitiyor. Gerçekler önüne seriliyor. Gideceği yeri görüyor, cehennemi. Ve inanıyor. İşte o aşamada inanmayıp daha önce uyanasın diye Mehdi seni uyarıyor. Cehenneme gitmeyesin diye. Bu değiştirilemeyen Kur'an'daki bu ayette seni uyarıyor Rab işte. Ve bunu hatırlatarak Muhammed'in anlattığı kişi seni uyarıyor. Tamam mı Rahibe? Güzelmiş bu böyle. <laughs> Hala bekarım ya. Ee, öyle. İtalyanım ya. Bir işsiz kaldım. Yani kanları ısınmayınca bunlar biraz ırkçı Türkler, Kürtler falan. Biraz ırkçılar ya. Beni dışladılar, aralarına almadılar. Sap gibi kaldım. İşsiz kaldım evet. Ma- şey, Müslümanların e, mağara arkadaşları diye, diye anlattıkları kişiler gibi oldum. Onlar da Firavunlardan kaçmışlardı. Ben de iş hayatı zordu. Ve e, se- pek sevilmedim yani. İtalyan Bizans'ta olduğum için. Dolayısıyla yalnız bırakıldım. Bir sürü arası dediler, aramadılar falan işte. İşsiz kaldım, bir kenarda uyudum. Evet. Öyle. İşsiz kalınca bir kenarda uyudum böyle. Mağarada uyur gibi, o, o mağara arkadaşları gibi. Ne diyorlar? Ehli, ehli, ehli keyif. Ashab-ı keyif, sorry. Ashab-ı keyif. Arapçası olmayacak mı değil mi? <laughs> Ondan böyle <laughs> ya hatalar oluyor. Ashab-ı keyif. Ee, Kehf mağarasında mı saklanmışlar? yedi, yedi kişi mi sekiz kişi mi tam bilmiyor insanlar sayısını. Bir de köpek varmış, Kıtmir.
O mağarada uyumuşlar, evet. Firavunlardan kaçıp mağaraya sığınmışlar. Ben de evime sığındım. Benzerliğimiz oradan. E, Mehdi'ye, Ashab-ı Kehf. Onlar şey sanmışlar, mağaradan şey çıkıp da bu yanıma gelecekler sanmışlar. Halbuki beni anlamanız için onlara örnek veriyorum. İnsanlar beni anlaması için. Sizin ve Türklerin falan. Türkiye'dekilerin. Yani onlar gibi evime, evine sığınmış Mehdi'yim ben. Savaşçı bir değilim, uyarıcıyım. Firavunlardan, günümüzün daha doğrusu Firavun torunlarından ee, kölelik var Türkiye'de, evet. Ucuza kölelik. E ben de mecburen ucuza köle olamadım diyeyim. Zaten öyle bir yapım yok. Evimde bir kenarda uyudum yani. Evet. Odamda, mağaramda. Mağara gibi düşün. Evet. Hani geçmişteki mağaralarda da dağlara uyarlarmış ya. Bu da dağ gibi düşün binayı. Uyumuş, içine girmişiz işte falan. Hangisi oluyor? Ad kavmi mi, Semud kavmi mi? Onların e, kıyamete yakındaki versiyonu herhalde. <laughs> Neyse. E, Müslüman ama. Müslüman hali. Neyse. Şimdi çok detaya girmeyeyim. E, uzuyor çünkü. Yani benim e, demek istediğim sevgili papaz, rahip, rahibe, e, Yahudilerin çoğu lanetli maalesef. Pek azı hariç çoğu feci lanetli. Çünkü Meryem oğlu Mesih'i öldürdük demelerinden dolayı lanetlenmiştir. E aslında diyor sonra daha önceki ayetlerinde bunun Nisa suresinde aslında öldüremediler diyor. Ben onu yücelttim, yükselttim, yanıma aldım diyor. E, benzeri, hani gammazlayan benzeri gibi gösterildi diyor. Yani yanıltıldı. Yani illüzyonları yaratan illüzyonlardan daha güzelini yapar değil mi? İllüzyonları da yaratan Allah değil mi? Tanrımız yani, gerçek Tanrı. Anneye de baba olmayan. Dolayısıyla o illüzyon yaptı diyelim. İllüzyonların da tanrısı olan Allah illüzyon yaptı. Ve İsa'yı gammazlayanı İsa gibi gösterip ona işkence ettirdi. Ellerine çiviler falan çaktırdı işte hani. Biliyorsun hikayeyi. Evet, İsa gibi gördüler onu. Ama sonra diyor ki işte bunu İsa yüz elli dokuzda işte o, onu açtakini İsa sananların, yani ben uyarıyorum ya şimdi. E, benim gibi uy, bir uyarı, uyarı, uyarma işini yapıyor bu ayet. Papaz hanları. İsa yüz elli dokuz. Ölmeden önce kitap elinden hiç kimse yoktur ki diyor. Yani ölüm anı geldi, yaklaştı. Ölüm, ölüme gidiyorsun artık. Artık son anlarda gerçek görüyorsun. Gideceğin yeri cehennemi de görüyorsun.
Ama iman ediyorsun, gerçekten anlıyorsun. Aa, İsa falan diyorsun. Haçtaki değilmiş falan diye anlıyorsun, uyanıyorsun. İşte bu aşamadan önce uyanasın diye Mehdi seni uyarıyor, Omen seni uyarıyor. Antichrist yani. Antichrist de İsa'ya karşı. Niye karşı? Çünkü haçtaki İsa değildi ondan. Satanist falan değilim. Onlar öyle sandı. Anladın mı? Tam tersi çıktı ama düz de çıktı. <laughs> Var videolarda. Neyse. Fotoğraflarda, videolarda var. Yani demek istediğim, e, ölürken uyanacaksın ama ben Mehdi'nin, yani İsa'nın, Musa'nın, Muhammed'in yardımcısı, onlara yardımcı olmaya çalışacak olan uyarıcı Omen, Antichrist yani Mehdi seni uyarıyor papaz, tamam mı? Ha. Ee, nasıl anlatayım? Yani ölürken anlayacaksın, iman edeceksin hepiniz için diyor, bütün kitap ehli için diyor. Anlayacaklar ama ölüm geldiğinde diyor yani. Ve sonra da e, İsa Aleyhisselam onların aleyhlerinde şahitlik edecektir diyor. Aleyhlerine şahitlik yapacaktır kıyamet sürecinde, yani mezarda topraktan çıktığımızda, kıyametten sonra aslında ki. Yani kıyamette öldükten sonra diriliyorsun ya, kıyam, kıyam dirilme, ayaklanma, mezardan çıkma. Hani mezardan bizi kim uyandırdı diyecek yani kafirler. O da ayette yazıyor. Kur'an'ı okuyun arkadaşlar ve inanabilirsiniz Kur'an'a. Kesinlikle şeytandan değil. Ben de şeytanın oğlu değilim. Omen benim. Ama geçmişteki kafir papazın anlattığı güya şeytanın oğlu olan benim. Ama değilim, yalan söyledi. Kandırdı sizi. İşte bunu ölürken anlamadan şu ayette anlatılan, değiştirilmeyen Kur'an'da anlatılan şu aşamadan önce uyanmanız gerekiyor arkadaşlar. Papazlar, hanımlar. Şu aşamadan önce uyanın ki sonra İsa aleyhinize tanıklık etmesin ayette anlatılan. Değiştiremeyendir Kur'an bu arada, unutma. Nereden güvenebileceğin konusunda hani bir teminat da benim. Çünkü Muhammed'in anlattığıyım. Türkler tanıyamadı. Belki siz tanırsınız. İşaretler var, gösterdim. Yanımdaki ben, işte alnındaki yara izi, sağ kürek kemiğimdeki o mühür denilen ama aslında o da ben. Göstermiştim, videolarda var. Hı. Yani Omen, yani Mehdi, Mehdi Omen oluyor. Instagram'da da o yüzden Mehdi Omen dedim. Mahdi Omen, Mehdi, yanlış yazıyorlardı. Ben de yanıtlar. Meğer Mahdi, Mahdi diye okunuyormuş. Aslında Mehdi demeliydim ama bilmiyordum. Beni de yanıtladılar. Mahdi Omen oldu.
Öyle. Yani e, rahip, rahibe. Papaz, ağam, iyi bakın. İyi anlayın. Ölmeden önce, yani ölüm anında o perdeler kalkacak ya, sınav bitecek ya, her şeyi net göreceksiniz. İşte o aşamadan önce şu değiştirilemeyen Kur'an'daki size uyaran bu ayeti size hatırlatıyorum ki ölüm gelmeden önce Mehdi ile uyanın ki gerçek Mehdi, niye diyorum İsa'nın, gerçek İsa'nın şövalyesi gibi düşünün, hatta böyle poz falan veriyorum. Çünkü gerçek İsa'nın şövalyesi gibi maçtakinin değil, <laughs> yani Ebe Musa'nın. Genel anlamda onlara yardımcıyım, cehenneme gitmeyesiniz diye size, size bir uyarıcıyım. Peki de Türkleri ondan tanıtıyor abi. Asıl kitlem sizsiniz. Kitap ehli. <laughs> Doğru ya. Kiminiz Üzeyr'i Allah'ın oğlu diyor, kiminiz İsa'yı Allah'ın oğlu diyor. Allah'ın oğlu yoktur. Onun, e, nasıl söyleyeyim, anne ya da baba değildir çünkü ilktir o, ilk. İlk ve son. Müslümanlarda ismi geçer. Evvel, ahir. Şimdi unuttum bir dakika. Bunu karıştırmadım. Evvel, ahir isimlerinden doksan dokuz ismi var ya Allah'ın. Bunlardan biri. İkisi bu. İlk ve son. Niye son? Çünkü yok edilemiyor. Indestructible mı? Ne diyorsunuz? Şarkısı bile var. Indestructible. Yok edilemeyen, durdurulamayan, hükmü reddedilmeyen anlamında yani. <clears throat> Orayı yok edin dedim mi? Tamam, melekler hücum. Duman eder. Durdurulamaz da o melekler. Allah'ın emriyle, kudretiyle. Evet, Amerika'da olacağı gibi anlatmıştım. Duman işareti. <clears throat> Ee, Kıyametin duman işareti evet Yellowstone'da çıkacak. O volkandan patlayan e, şey, yayılan dumanlar kaplayacak. Karanlık diyor ya, Black Wave diyor ya, K-Flay şarkıcı. Doğru söylüyor işin garibi. Evet, öyle bir şey olacak. Patla, patlamadan sonra güneş görünmeyecek. Karanlık olacak. Salgınlar, hastalıklar falan, kabus gibi şeyler olabilir. O sürede oluyor neyse. Yani benim demek istediğim bu videoda e, anlatmak istediğim, yani ölüm sizi yakalamadan Mehdi, Omen'in Mehdi olduğunu anlayın. İsa'ya yardımcı biri, İsa'ya, Musa'ya, Muhammed'e. Onlar aynı Tanrı'dan. Yani Tanrınız Kur'an'daki gibi. İsa ve Tevrat, maalesef Tevrat yakılıp yeniden yazılmış. İ-, e, İncil'ler de kontrol altında, baskı altında tutulmuş. Joseph Barnabas'ın İncil'ini unutmayın. Ankara'da Etnografya Müzesi'nde ona bakabilirsiniz. Orada Ahmet isimli Muhammed'in isimlerinden geçiyor o sürede dolu. Ankara Etnografya Müzesi. Tamam mı? Hoşçakalın.